O zaman onu kesin montaja yayınlar.
Tamam. Bak.
Ee, sen yanında ol o zaman şöyle.
Bize durak. Gelin gelin hep beraber kalabalık olsun ya.
Evet, maç sonrası röportajlar.
Evet, bizim
Evet, tebrik ederiz hocam.
Sağ olun.
sağ olun. Biz Taşova YİBO Spor Kulübü olarak bugün İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi ile oynadık. Ee, şu anda ligde e, üçüncü sıradayız. Takımımız iyi gidiyor. İnşallah Süper Lig'e iki takım çıkacak. Biz de ilk iki takım arasında olmak istiyoruz. Ee, önümüzdeki hafta e, lider takımla Taşova'da oynayacağız. Bütün e, buradan İstanbul'da oturan Taşovalı kardeşlerime saygılarımı sunuyorum. Onlar inşallah Çay T V'den gelecek hafta pazar günü on yedi Şubat'ta saat on iki veya bir, tam bilmiyorum.
on üç, on üç sıfır sıfır.
bir, birde yayınlanacak. İnşallah seyretsinler. Ee, güzel bir takım kurduk. Geçen yıl biz birincilik B klasmanına müracaat etmiştik. Orada önce Karadeniz grubunda birinci olduk. Sonra playoff'ta şampiyon olduk. Bu senede birincilik A klasmanına ilk defa çıkmış olmamıza rağmen e, bütün takımların da hakikaten korkulu rüyası olduk. Şu anda güzel gidiyor. Buradaki e, maçta da yedek oyuncularımızı oynattık. Yani gerçek A takımdan üç dört elemanımız da gelmedi buraya. Ama hedefimiz Süper Lig. Bütün Türkiye'ye Taşova'mızı tanıtmak, duyurmak istiyoruz. Allah nasip ederse bunu da sağlayacağız. Burada e, YİBO Spor e, Kulübümüze destek olan başta Taşova Belediye Başkanımıza, Kaymakamımıza, e, Özgür Mobilya finansörümüz, ona, e, bütün kurum ve kuruluşlara, herkese teşekkür ediyorum buradan. E, sağ olun, var olun, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Hocam siz ne diyeceksiniz?
Evet, ligin bizim için dördüncü haftasında, ikinci yarının dördüncü haftasında Yıldız Teknik Üniversitesi ile karşılaştık. Ee, rahat bir galibiyet oldu bizim için. Önümüzde Anafen maçı var. Ee, lideri misafir edeceğiz evimizde. Seyircimizin desteğiyle de o maçı alıp üst sıralara tırmanmak istiyoruz. En iyi şekilde Taşova'mızı temsil edip Süper Lig'e çıkmak istiyoruz biz de. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.